El alemin oğlu takdirname teşekkürname getirir. Bizim bu da bize sadece zayıf getirir. Ya hanım ne teşekkürnamesi ne takdirnamesi. Bu çocuğa okuldan verecekleri tek şey... Şimdi beni söylettirmeyin, çoluk çocuk izliyor bu videoyu ya. Oğlum bak oyun falan oynadığını görmeyeceğim ha. Ders çalışacaksın sadece, tamam mı? Dışarıya mışarıya da çıkmak yok. Evdesin.
Ya tamam baba ya, tamam of ya.
Lan daha bana of mof diye trip atma, canımı sıkma benim bak. Zaten kendimi zor tutuyorum, dövmek için yer arıyorum. Defol git odana.
Baba internet yok. Modem kapalı mı dedim. Modemi aradım. Modem de yok evde.
Kırdım attım modemi sinirimden. Ya ben sana oyun yok demedim mi? Sen hala gelip hangi yüzle bana modem soruyorsun? Artık internet falan yok. Otur ders çalış.
Ya baba zaten ders çalışacaktım. Proje ödevim vardı. Onu tamamlayacaktım internetten araştırıp. Bir de zayıf olduğum derslerle alakalı daha iyi anlayabilmek için konu anlatımlı videolar var. Onları izleyecektim.
He, öyle mi? Tamam ben o zaman servisi çağırayım da yeni bir modem getirsinler. Ulan hayvan herif, ders mi çalıştın var? Ben nereden bileyim internetten de ders çalışıldığını? Ulan var ya külliyen zararsın. Şimdi de modem parası.